Daha fazla potansiyel müşteriyi daha hızlı dönüştürün. Müşteri adaylarınız hakkındaki tüm doğru bilgileri takip edin. Zengin etkinlik zaman çizelgesi ile satış yolunu kullanarak en iyi uygulamaları ve ilgili belgeleri anlarken en güncel iletişim bilgilerine anında erişin. Salesforce işletmeler için etkileyici bir iş takip sistemidir. Bu sistem işletmelerin tüm bölümlerini tek bir yerde takip etmelerine olanak tanır. İşletmeler Salesforce'u kullanarak işlerinin hangisi aşamada olduğunu ve ne zaman tamamlanacağını ve hangi ekip bölümlerinin sorumlu olduğunu anlık olarak gösterir. Salesforce tüm işletme yönetimine yardımcı olur. İşletmeler iş sistemleri Salesforce üzerinden yöneterek zamanı daha verimli kullanırlar ve işlerinin daha hızlı, verimli bir şekilde tamamlanmasını sağlayabilirler. Ayrıca Salesforce tüm işletmelere ekip işleri hakkında bilgi sahibi olmasına olanak tanır. İşletmeler tüm ekip dışı işler hakkında bilgi sahibi olmasını sağlama, işlerin daha verimli ve daha etkin bir şekilde tamamlanmasını garantiler. Salesforce depolama iş takibini kolaylaştırma ve bu sayede sınırlamaları ve etkinliğini genişletme özelliğine sahiptir.